Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri video çekemiyoruz. Görüyorsunuz. Malum sis, yağmur. Arkadaşlar siz yokken birçok şey değişti. Yeni kuşlarımız geldi. Bu, bu kuşumuz bize Gökhan kardeşimizden hediye. Bu köyde kayınpederi uçuruyormuş bunu. Kendisine hediye etmiş. O da hediyeye hediye etmek sünnettir diye bize hediye etti bunu. Arkadaşlar kanadını çözdük. Hiç bağlamadık. Gökhan'dayken bağlıydı. Getirdik buraya, çözdük. Şimdi bunu uçuracağız. Zaten bir önceki videolardan biliyorsunuz böyle bir kuşumuz yok. Yeri çekmeyeceğim yerde çünkü videoya çekmediğim kuşlar var. Ekstradan yeni kuşumuz da geldi. Hadi onlara da çekelim bugün ya. Kısa bir video olmasın. Fırsattan istifade arkadaşlar, kuşun kanadını çözdük. Şu an kuş sağa bakıyor, sola bakıyor. Kanadının çözük olup olmadığını kontrol ediyor. Ee, o etrafa baka dursun. Biz de yeni kuşlarımızı sizlere gösterelim. Öncelikle arkadaşlar şurada bir adet göğ postamız var. Hediye geldi. Ben bu siyah alacayı videoya çekmemiştim değil mi? Bu siyah alacayı tuttuk arkadaşlar geçen gün. Güzel bir siyah alaca. Büyük bir ihtimal buranın uçanı. Ee, onun haricinde şöyle bir hünkârimiz var. Tatlı bir hünkârı. Ee, onun haricinde şöyle bir tane boz var. Kümese girdi. üç tane yeni kuşumuz var. Bir tutsağımız var. Pardon, dört tane yeni kuşumuz var Keşbir'le beraber. Bir tane de tutsağımız var. Ee, biraz gezintiliğe alışsın arkadaşlar. Normalde kuşu sürmüyorum. Kuşun nereden olduğuna eminim. Yani yeri belli. Geldiği yer belli, gittiği yer belli. Şu an bakın etrafı hala kesiyor. Bu yüzden dolayısıyla bunu uçuracağız. Normalde uçurmuyorum biliyorsunuz. Biraz daha etrafı kese dursun. Bu arada maşallah kuşlarımız bayağı çoğalmış. Tekrardan soranlarınız olacak arkadaşlar. Ee, kuşlarım hasta değil. Ee, görüyorsunuz yağmurlu günde farklı duruyorlar. Güneşli günde farklı duruyorlar. Ee, hepsi şu an hava kapalı olduğu için pusuk bir şekilde duruyor. Keşbir kalkmadı. İkinci turda süreceğiz onu. Şu durumda keşbirin kalkması çok kötü olur.
Oo, güneş çıktı. Vallahi böyle bir şey yok. Arkadaşlar şanslısınız. Şansınıza güneş çıktı. <laughs> Day day day, day day day. Bu arada bugün pazar. Normalde pazar günü kuş hayatta ürkütmem. Ama kimse yok diye çıktım. Şimdi keşbiri sürüyoruz arkadaşlar. Ve keşbir kalktı. Evet, kalktı. Yükseliyor, yükseliyor. Day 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 day. Bu arada yarın Hatayspor'un maçı var. Antep'e gidiyoruz. Deplasmana. Arkadan bir kaçak geliyor. Geliyor, geliyor. Gel oğlum, gel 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 gel. Bakın arkadaşlar, kaçak geldi. Kaçak gidiyor. Kuşlar inseydi. Pırpır yap! Pırpır yap! Kaçak geldi arkadaşlar. Hop, süzülüyor. İnebilecek mi? İnemedi. Keşpir, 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 keşpiri unuttuk. Arkadaşlar keşpiri unuttuk. Keşpir burada. Aa, keşpir inmiş. Hoppala. Evet, kaçak Şahin abigilin üstünde şu an. Orayı da geçti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi keşpir indi. Ve yukarıdaki kaçak geri döndü. Keşpir, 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 keşpir kalkma. Keşpir kalkmış. Neden kalkıyorsun keşpir? Keşpir kuşun içinde bakın. İyi ya, böyle renkte bir kuşumuz yoktu. Arkadaşlar kanadı eksik bu kuşun. Kanadı eksik olduğu için büyük bir ihtimal kırparım onu. Şöyle bir, bir buçuk ay kadar yerde yatsın. Ee, kanadında taze kanatlar var. Onları tamamlasın. Tamamladıktan sonra e, tekrardan diğer kuşlarımızla birlikte uçururuz bunu. Şu an e, kırpmazsak kaçma olasılığı yüksek. Bakın e, kanadının bir tarafı eksik uçuyor arkadaşlar. Kanadı eksik. E, yolarken kanadını e, taze kanadını da çekmişler büyük bir ihtimal. Sonradan taze kanadı gelmiş. Geç gelmiş daha doğrusu. Geç geldiği için e, kanadı eksik kalmış. E, güneş çıkmaya başladı.
Hop, yem atalım biraz. Depoya indi arkadaşlar. Gel. Tedirgin. Şöyle gösterelim. Bakın geldi. Kanadı eksik arkadaşlar. Bu kırpım muhabbetinde, kanadını kırpma muhabbetinde daha önce de sizlere söylemiştim zaten. Kuşun kanadını kırpma sebeplerinden arkadaşlar başlıca sebebi, yani nedeni bu. Kuşun kanadının orantısız gelmiş, gelmesi. İnşallah bugün konuşmayı öğreneceğim. Ee, orantısız gelmesi. O yüzden dolayı arkadaşlar sıkıntılı bir durum. Kanadını kırpıp tekrardan e, tazelere ko- kontrol edip tazeleri kırpmayıp onu bir şekil yapmamız gerekiyor. Şu an arkadaşlar ben kuşu kümese geçireceğim. E, kanadını beraber kır, kırpalım. Siz de bu şekilde nasıl kırpıldığını öğrenmiş olursunuz. E, bu yüzden tripodumu kullanmam gerekiyor. Tripodum nerede? Neyse arkadaşlar şu an ben kaydı durduracağım. E, kuşu yakalayayım. Kümese geçireyim. Geliyorum. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Kuşu yere indireyim sizin eşliğinizde. Yerde kuş nasıl yakalanır onu da görün. Kamerayı sabitledim ben. Keşferi görüyorsunuz hala gezintide. İstesem şebekeyle alırım. Kesinlikle arkadaşlar ne olursa olsun yeni kuşunuza, yavru kuşunuza şebeke atmayın. Kuş ne kadar değerli olursa olsun sizin kuşunuz daha değerlidir. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Bakın yeme bakıyor. Aşağı inecek. Bizim keratalar inse kendi de inecek de. Aslında bunu kırpacağımız için şebeke atabiliriz ya. Ye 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 ye. Nescafe mi? Bakkalda. Birazdan. Video çekiyorum video. Video çekiyorum. Bitsin gelirim. Arkadaşlar bu kerata yere inmeyecek. Biz buna şebeke atalım. Ama siz siz olun. Ee, yeni kuşunuza asla şebeke atmayın arkadaşlar.
Uhu. Şebeke yırttık şebeke. Bak fileye bak. Arkadaşlar şebekeyi şöyle göstereyim size ben. Böyle bir şey olabilir mi? Bakayım gözüküyor mu? Şebeke arkadaşlar yağmur yiye yiye ölmüş. Hım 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 hım. İyi ki şebeke atmışız. Şebekenin ne mal olduğunu öğrendik arkadaşlar. Yağmur güneş, yağmur güneş. File eriyor. Hım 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 hım. Zın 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 zın. Kuş indirmesi biraz zor, zor olacak. Keşbir hala kuşun içinde. Allah'tan kimse yok dedik. Zın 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 zın. Nasıl bir şarkı ya? Zın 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 diye şarkı mı var arkadaşlar? Allah'tan arkadaşlar şebekemizi <laughs> kontrol etmişiz. Ama tekrar şebeke atacağız. Ee, şebeke atmamızdaki amaç şu arkadaşlar. Yani zoraki şebekeye döndü. Etraf kalabalıklaştı. O yüzden şebeke atmamız lazım. Kes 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 kes. Geç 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 geç. Kerata şebekeyi biliyor.
Şunu biraz çevirelim. Şebeke attığımızı görün. Ay. Evet, ikinci deneme sıfır. Gördüğünüz gibi kuş şebekeden nasıl çıkarılır hep birlikte gördük arkadaşlar. Ne beceriksiz adamım ya. Oo, keşfe arkada kaldı. Kuşu indirmemiz gerekiyor. Gökhan!
İn oğlum in. Arkadaşlar kuşu tutamadık. E, tutamadığımız gibi de ürküttük, korkuttuk yani. Kuş gitti, gezdi, şebekeye, e, pardon binaya indi. Şebekenin içinden çıktığı için korktu. Arkadaşlar anlaşılan şu, ben kayıttayken asla bir kuşa şebeke atamayacağım. Bu hırsımı yenene kadar arkadaşlar, yani bu korkumu yenene kadar e, sizlere <laughs> şebeke, kayıttayken şebeke atmayacağım. Tamamen bir beceriksiz, beceriksizlik şeyi diyelim, abidesiyim diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş binada, bakın tam şurada. Gitti geldi, binaya indi. Şimdi gelin şu kuşları indirelim. Neyse arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Kuşu iki defa indirdik ve birinde şebeke yırtıldı. Diğerinde ise e, söyleyeyim benimle beraber şebekenin içinden çıktı kuş. E, videomuzu arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen <laughs> kötü yorum yapmayın. Şanssızlık diyelim. Gördüğünüz gibi birincisinde şebeke yırtıldı yağmurdan dolayı. İkincisinde de şebekenin içinden çıktı. E, sağlık olsun, o kuş oradan buraya geri gelecek. Kuşları acilen indirmem gerek. O yüzden kaydı da kapatmam gerek bunun için. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.